Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için bir ilişki açılımı yapalım. Bugünkü aklımızda olan kişi, gönlümüzdeki kişi, ee, yani hani imkansız aşkımız, partnerimiz, nişanlımız, sevgilimiz, biz bugün ne bekliyor bizi? O nasıl da aklımdaki kişi benim için ne düşünüyor? Aklımdaki kişi benim için ne hissediyor? Bunları soru olarak kartlara danışalım. Bakalım neler cevap verecek bize. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir kadına bakıyoruz. Kadın zaten erkekten almış olduğu, erkekle alakalı, erkek de askın diyor. Yani erkeğin önemli olduğunu yansıtıyordur. Erkeğe göre davranıyordur. Hele ki bu erkek ikizler, kova ve terazi burcu bir erkek ise e, seni düşünüyorum gibi davranıyor kadın. Kadının davranışlarında erkeğin çıkarları var açıkçası. Erkeğin davranışlarında da güneş kartı. Biz ya da ben, ben hayatım boyunca inişli, çıkışlı, çok ciddi sıkıntılı, hem ilişkilerim oldu, bedenen gönül olarak yorgunum, işlerimde sıkıntı, hayat beni yordu. Fakat ben seninle beraber olduğum için o kadar mutluyum ki diye yansıtıyor. Güneş kartı çıkmış. Adamın davranışlarında güneş kartı var. Ya da siz erkeğin faydasını sağlayacak sensin, sensin diye davranıyorsunuz. Adam da benim de diyor olabilir. Yani güneş kartı şu demektir. Sizinle birlikteliğinden memnun davranışlarında ya da zaten hayatından memnun. Kendi hayatından memnun. Size göre sorun varsa ona göre yok bile yani, öyle düşünün. Şimdi e, siz zamanında çok ciddi sıkıntılar vermişsiniz dedim ya, hakikaten kupa şövalyesi de odur. Büyük savaşlar verdi, artık eskisi gibi savaşı kalmadı bu insanın kartıdır bu. Kadının zaten düşüncelerinde bu adamla evlenmek var. Evlilik kartı çıktı direkt arkadaşlar. Yani birbirlerine gayet pozitif davranan ve bir erkek sayesinde olabilecek bir süreç olduğunu, belki de adamın içsel sıkıntılarını, fikir çatışmalarını yaşayıp atlattıktan sonra biz bu adamla evleniriz diye düşünüyor açıkçası. Yani e, kadındaki evlilik düşüncesi var. Erkekte de biz zamanında çok mücadeleler verdik. Artık eskisi kadar mücadele vermeyeceğimiz, huzurlu olduğum bir süreç istiyorum diyor. Ama hissiyat olarak baktığımızda şimdi değnek kralı çıktı. Bu da Koç burcuyla çalışıyor. Aslan burcuyla, Yay burcuyla çalışıyor arkadaşlar. Bu burç grubundan kendidir ya da <clears throat> yükselenidir. Bu burç grubundan değilse kadın diyor ki bu adam benim sevdiğim adam, aklımdaki adam bu adamın esirinde ya da işte şu burçların grubunun esirinde olabilir. Tam tersi olarak değerlendirebilirsiniz. Yani onun esirinde gibi davranıyor diye düşünüyor kadın. E ama hissiyat olarak seni çok seviyorum diyebilir bu burç gruplarına göre. Yer değiştirin arkadaşlar az önceki söylediğim şeyi.
<coughs> İki kral çıktı. <clears throat> Belli ki ortada bir erkek enerjisi de var. Çok çalışır. Patrona izin vermez. Babasına bağlıdır. Bir şey var, bir şey var. Abisi önce evlensin, sonra ondadır sıra. Orada bir erkek enerjisi olduğunu da bilin. Şimdi e, adam da e, burada hissiyat olarak çatışma halinde. Yani bazen e, belki de o çatışmayı iş yeriyle alakalı da yaşıyor olabilir ya da bu ilişkiyle alakalı bizzat. Bir istiyor ki hemen evlensin, bir istiyor ki şartlar mümkün değil, azıcık biraz bekle seneye. Yani buradaki çatıştığı iç noktasında çatıştığı bir durum var diyor aslında burası. Gelelim bu ilişkinin geleceğine, kehanet kartına, bu ikilinin bize gelecekte nasıl bir ilişki bekliyor? Arkadaşlar değnek ası. Cesaretini toplamalısın. Cesaretle atılgan olmalısın ki atılgan olduğun takdirde sana tanrısal gelen bir başlangıç var. Yeni bir aşama. <laughs> Yani adam hani ay ben evlenmeyi çok istiyorum. Evet seninle evleneceğiz ama bir dakika dur şunu yapayım, bir dakika dur. Cesaretini topla. O şartlar hiçbir zaman senin istediğin gibi olgunlaşmayabilir. Dolayısıyla senin burada yapman gereken, kadın hazır bu kadar zaten naif. Zaten senin istediğin şekilde davranıyor. Zaten senin çıkarların ve senin mutlu, yani siz ikiniz birlikte olmaktan mutlusunuz. Niyetiniz de evlilik. Ve sen sadece ara ara vakitle alakalı çatışmalar yaşıyor olabilirsin. Cesaretini topladığın takdirde tanrısal gelecek bir desteğin olacak, bunu bil. Yani bu ikilinin geleceği güzel bir başlangıç demek. Nedir? Açılmadı, seviyor mu? Açılır. Ee, seviyor ama daha bana söylemedi. Söyleyecek. Sözlüyüz ama nişanlanamadık. Başlangıç. Nişanlılık başlangıç. Nişanlanırsınız. Bekarım ama evlenir miyim? Evlenirsiniz. Yani bu ikilinin arasında başlama enerjisi, bir var olan durumunuzdan yeni bir duruma geçme enerjisi vermekte. Ben de dilimin döndüğünce de rehberlik etmekteyim. Dinlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Arkadaşlar e, tabii ki de yani hepimizin e, burada birbirinden farklı enerjileri olabiliyor. O yüzden bir evrene gönderirken de bir kolektif açılımıydı. Ben e, kolektife niyetlendim. Uyanlar benim olsun, uymayanlar evrenin diye de niyetlenebilirsiniz. Enerjinize sağlık. Teşekkür ederim. Videolarımın devamlılığı için de arkadaşlar tabii ki de e, beğeni ve yorumlarınıza desteklerinizi bekliyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin temennisiyle de veda etmekteyim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve arkadaşlar bu süreçte özellikle tekrar tekrar bir şeyler duyar olduk. Çok da kaygılanıyorum. Hani böyle başa sarmamalı hiçbir şey. Umarım da sarmasın. Hani bunu tekrar kaldırabilecek psikolojimizin de kaldığını hakikaten kendi adıma da düşünmüyorum. O yüzden başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın diyorum. Rabbim inşallah böyle bitirsin artık şu süreci ya. Gerçekten. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.